Arkadaşlar, bugün sizlerle hileli Dream League oynayacağız.
Aa,
Yanımda İlyas var.
hayır.
İlyas, ne demeksin?
Gel.
Enerji 0 yenmeyi bilirim.
Tam ekran yapın bunu.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar biraz video duracağım. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim. Gitmedim de gelmedim.
Böyle mi açılıyor?
Bu şey sıra sıra ilk yere ben oynayayım, sonra İlyas ikinci yarı olur mu?
Doğru doğru doğru.
Olur.
Ne işte? Ha, tamam.
Hileli bu açtık.
Bence bu zor.
Çok basit, Android oyun kaptan.
Marketi oyna. Çok güzel yer.
Mobizenle kasıyor.
Göstereceğim ben sana.
Şundan çıkalım.
Çıkma, boş ver kanka.
Tamam, izleyelim.
İster güvenlik.
Böyle.
Evet. Rakibin rengini gerçekten kutluyoruz.
Ya burası değil. Evet burası. Hayır. Burası. Ben oraya girmem.
Bizimkiler
Evet. Bizim kadro
böyle.
ve
Market var.
Onların kadrosu.
acayip.
Boş depo da var.
Evet, maç başlayınca bir susalım. Tamam.
Peki arkadaşlar
Evet. Ya da susmayalım, bilmiyorum.
Ve
sana gidelim mi?
ben sana spikerlik yaparım.
Tamam.
Evet, kalede Akao.
Ya buz şeyine gireceğim yani biliyorum.
Evet, şimdi bir Tağla'ya giderken top Alves'te.
Abi. Biliyorum ben.
Suarez derken top kaybı. Messi aldı topu. Messi'den pas. Suarez. Messi. Messi orta için mi gidiyor? Hayır, pas attı. Vuruş. Rakibe çarptı ve bir şut gol oldu.
Hemen bir dakika.
Gol oldu.
Emir. Şunu yap.
2 dakika oldu.
Hayır hayır oraya değil.
İlyas 2 dakikaya geliyor.
Niye?
Tuvalete gitmedi.
Al demedim ben sana oraya diye. Şey
Kurtlar Savaşı'na
Diyor hala.
markete oynayacağım. Marketi aç.
mı gireceğim?
Marketi aç. Marketi aç. Biraz.
First Blood oynuyor kardeşlerimiz. Evet, Messi.
Boş yapamam.
Messi. Şut ve gol. 2-0 olduk. Güçlü adamlarla her zaman gibi atarız.
Ha. Tamam şimdi.
Evet arkadaşlar geldi. Topun başında Neymar ilerliyor.
Dur.
Ne? Direkten çıktı. Korner Xavi'den.
Sert vurdu.
İyi seçti o zaman.
Uzaklaştırdılar. Jallo'dan bir şut.
Hiç
Hayır, gol değil. Xavi vuruşu yerden dışarı.
Öldü. Seçtik mi kötüyü?
Messi'nin vuruşu.
Evet. He,
Pozisyon tekrarını da izleyelim.
İyi mi seçtik? Evet.
Evet, kalecim oynadım. Şimdi
Bir tane adam buldum.
adamlardan Diarra.
Kötü mü yazıyor şurada?
Diarra orta için gidiyor. Diarra. Şimdi top bizden, rakibi kaptırdık ve taç.
Bak.
Evet,
Eymen sesini kısın.
Alcantara.
Öldürdü.
Alcantara. Alcantara.
Neymar.
Söylemiş.
Neymar ilerliyor. Hızlı çıktı. Ama ileri bıraktı ama çok ileri gittiği için kaleci aldı topu eline.
Eymen onların alakası yok.
Evet, kaleci dikti topu.
Yeni zaten kendi takımımızdan olmayanların ismi yazmıyor.
Ve bir kafa Bonarti Busquets.
Alakası yok yani.
Top bizde. Messi. Messi. Messi aldı topunu, içeri girdi, vurdu.
Ne oluyor mu? Evet.
Pardon.
Bunu da
Kaleden tuttum. Evet. Kaleci dikişi ve top bizde.
ben de olmadım, burada çok şey yok.
Bir pas Alcantara'ya. Ve bizden güzel bir pas.
Saklama yerleri çok var.
Messi'nin önüne bırak. Çok güzel bir şut ve gol. Kalecinin yanından geçirdi. Adeta zaman birimlik uzun sürdüğü için birazcık
Geçelim.
Güzel.
bu videoları geçiyoruz. Evet, şimdi Messi şut, bir gol daha.
Konuşalım.
45'te adamların pas hatası ve gol.
Aa, öldü.
Evet, şimdi
Hat-trick.
Hello.
kaç kaç oluyor?
Hello. Hello.
4.
4-0 yeniyoruz.
Hello. Hello. Hello.
Evet, 5.
Hello.
gol mü? Hayır. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi.
Ve İlyas. Sen konuştun.
Ama kendi adamı var.
Güzellik yaptı.
Sen de öldün.
Evet, maç başladı. Başlama vuruşuyla maç başlıyor ikinci yarı.
Öldüm mü?
Zubar. Perez, Fethi. Perez. Gol hayır koyuyoruz. Busquets, Neymar, Neymar, Neymar da Santos, Neymar da Santos, Neymar da Santos. Dikti şutu. Şut ve gol ve hayır, top dışarı gidiyor, kafa top dışarıda.
Abu.
Evet, kafa Bonnart, Bennett, Mascherano ileri atıyor ama Perozo karşılıyor.
İstediğim yere gitmiyor bu. Ya oğlum Hadi. Hadi ya.
Bonnart.
Aa, iyi
Şimdi Messi, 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 Messi şut şansı. Hayır, Busquets, Busquets aldı, top dışarıda.
Ya bu çok donuyor.
Evet, biliyoruz.
Ya.
Yani.
Evet. Zuba. Pirazzi.
Kanki.
Mascherano.
Kanki öldüm.
Ama Andre. Free kick kullanılacak. Full. Ama oradan kaleci Pinto'ya. Messi şut olmadı. Andre olmadı. Ama Suarez'den top avuta gidiyor.
Bir daha alamazdım öyle. Ezik olsun da ben de. Aa, burada hiç kimse ezik yok.
Dakika 78 şu anda görüyoruz. Şimdi 79. Neymar.
Bunlar ezik değil.
Şimdi Suarez atağı kaybettik.
Ezik.
Bonart. Şimdi Messi, Messi, Messi. Messi ama top dışarıda.
Şuradan gerizekalı.
Ay top alındı.
Mustafa.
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 Mustafa mı yazıyor?
Ha, Araplarda Mustafa.
Şimdi Suarez. Şut. Oka.
Çok güzel araba.
Oka, Oka, Oka. Şut pozisyonu kaybettik ve ilk yarı bitiyor 4-0.
Sizin mi?
Ay ikinci yarı bitiyor 4-0. Evet.
Ver videoyu kapat.
Evet arkadaşlar. Kısa süren videodan sonra görüşürüz.
Tabii çok iyi.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.